Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mutfağımızda sıcacık, çok lezzetli bir çorba yapacağız. Evet, hemen malzemelerimi hazırladım. Benim çorbam biraz geç kaldığı için arkadaşlar ben rendeleyeceğim. İri iri de doğrayabilirsiniz buradaki gördüğünüz bütün malzemeleri. Ben soğanla sarımsağı doğrayacağım. Patates ve havucumu da rendeleyeceğim arkadaşlar. Böyle çok çabuk pişer. Hem de blenderda geçirdiğiniz zaman pürüzsüz oluyor. Evet, bütün malzemelerimi doğradım, rendeledim. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Hemen çorbamızı pişirmeye başlayalım. Evet sevgili canlar, ocağımın başına geçtim. Şöyle elimdeki tahta kaşığım ile iki tahta kaşığı sıvı yağımı tencereme aldım. Hemen biraz önce sizlerle beraber hazırladığımız sebzelerimizi şöyle tenceremize alalım. Şöyle bir 3-4 dakika kavuruyoruz. Evet, şöyle yazdan hazırladığım kapya biberimiz var. Hemen küçük bir kase kapya biberi de ekliyorum. Evet, şöyle bir 4-5 dakika kadar kısık ateşte güzelce sebzelerimi kavurdum. Hemen bu aşamada ocaktaki kaynayan suyumuzdan şöyle ekliyoruz.
Evet sevgili canlar, sıcak suyumuzu ekledik. Zaten videosunu çekmiştim. Şöyle bir kavanoz, küçük kavanozlara bir kavanozda hemen şöyle ilk suyumuzu da ekleyelim. Evet, sularını tamamladık çorbamızın. Şöyle bir tatlı kaşığı hemen tuz ilavesi yapıyoruz. Şöyle yarım tatlı kaşığı bile değil arkadaşlar. Bakın şöyle kaşığın ucuyla karabiber. Evet, şöyle çok az da zerdeçal ekledik. Şimdi güzelce sebzelerimiz yumuşayana kadar çorbamızı kaynatıyoruz. Daha sonra da pürüzsüz kıvama gelene kadar güzelce blenderdan geçireceğim. Evet, çorbam kaynadı. Ocağımın altını kapattım. Hemen şöyle bir çekelim arkadaşlar blenderda çorbamızı. Evet sevgili canlar, şöyle çorbamızı güzelce blenderdan geçirdim. Tekrardan hemen ocağımı yaktım. Şöyle erişte keserken biz bir de böyle çorbalık kesiyoruz arkadaşlar. Hemen küçük bir kase. Hemen şu erişte hamurlarımızdan da ekleyelim. Bizim köyde buna cimcime diyorlar arkadaşlar. Kimisi bu hamura tutmaç diyor. Her yörede ismi farklı. Evet, şöyle içinde güzelce bir yumuşayana kadar pişiriyoruz hamurlarımızı. Evet sevgili canlar, şöyle artık kesme hamurlarımız da içinde pişmek üzere. Yağımızı yakana kadar tamamen pişer. Zaten birazdan ocağın altını kapattığınız zaman da hamurlar içinde şişiyor arkadaşlar. Çok aşırı da kaynatmamıza gerek yok. Hemen şöyle ben çorbamı kenara alacağım. Kısık ateşte çorbamız burada pişerken ben de hemen tereyağlı sosumu hazırlayacağım. Şöyle tahta kaşığımla tereyağımı tavama aldım. Şöyle bir miktar bir yağımız erisin. Evet, şöyle yağımız kızarmaya başladı. Hemen ocağımı zaten altını kıstım, yağımız yanmasın. Şöyle bir tatlı kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz. Evet, şöyle bir iki tur karıştıralım arkadaşlar. Ocaktan alalım. Fazla da nanemiz, yağımız yanmasın.
Evet sevgili canlar, bugün sizlerle beraber mutfağımızda bol vitaminli, sebzeli, şöyle güzel ilik suyuyla şifa deposu bir çorba yaptık. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Hemen sizler için küçük bir kaseye çorbamdan alayım ve artık sizlere veda edeceğim. Şöyle ocağımızın altını artık kapatalım. Evet arkadaşlar, artık bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım tariflerimi beğeniyorsanız sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ufak bir ricam daha olacak sevgili canlar. Sizler de videolarımı sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşırsanız bana destek olursunuz ve kanalım sizler sayesinde günden güne büyür. Şimdiden emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Sizlerin beğenileri ve yorumları benim için çok önemli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.